Dayı kolay gelsin.
Doğru mu öyle mi?
Ektiğiniz ekin sanki kurumuş. Bu konuda bize bilgi verir misiniz?
Şimdi şöyle sana, ben burada 75 dönüm mısır ektim.
Evet.
Ondan sonra burayı mısır ektim. Normal olarak 40 dönüm hep yandı. Su vermedi, birlik su vermedi, yandı. Ondan sonra ben kanı yolunla Allah için yani neyse bak görüyorsunuz. Kurumuş kurumamış görüyorsunuz, kendi görüyorsunuz.
Evet.
Mesela bunu devlet kanalıyla ben hakkımı arıyorum.
Evet.
Yani hakkımı arıyorum. Devlet mesela keşif istese gelsinlerse şey yapsınlar Allah için. Bir bakın bak gazeteye mesela ilan yapın, herkes görsün yani.
Elinizde görüldüğü gibi zaten kurumuş, yetişmemiş, tutmamış.
Zaten bir tane tutmamış bak kurumuş. Bak görüyorsunuz bir tane tane yok. Ondan sonra hep kurumuş. Orada bir normal diyelim 20 metre bir şey var. Onu ancak onu da bu akan su, Çeltik'in akan suyu getirdik. 3 milyarda traktörün kepçeye para verdik. Dedik akar suyun şey yapacaktık. O da olmadı.
Evet.
Gelmedi yani.
Son olarak da yetkilerden ne istiyorsunuz?
Yetkililerden mesela diyelim şöyle bu sene daha geçti. Yani diyelim seneye pirince su veriyor. Ondan sonra diyelim tütüne veriyor. Ondan sonra bize biz ne ekin ekiyoruz hep kuruyor.
Evet.
Yani biz bunu
Yani yeterince su almayınca ekin kuruyor.
almadın. Ondan sonra bu şeyimiz kurudu. Yani birlik bize su vermedi.
Evet.
Ha, kendi çeltüğüne ekti. Bize su vermediler. Dört yerde kendi çeltük ekmiş. Ben hakkımı arıyorum mesela.
Kim ekmiş dört yerde?
Ya bu birlik başkanı ekmiş.
Ha, birlik başkanı ekmiş, oraya veriyorlar.
Yani bize su yetmedi. Ondan sonra kurdu ekimize.
Evet.
Bana dedi bildiğin yere git.
Bunu söyleyen kim söylüyor?
Başkan söyledi.
Birlik başkanı.
Birlik başkanı bana dedi bildiğin yere git.
Evet.
Ondan sonra dedi sana su biz pirince veriyoruz, sana yetmiyor.
Evet.